Yok öyle yok.
Bu kimin? Kendine mi? Var abi. Kendine mi bu?
Yok, kendime yapma.
Birine müdür, müdüre hediye ettiniz. Başka, başka kim yaptınız buna? Birine müdür, müdüre hediye ettiniz. Başka?
Ya ben yani yok yerine her şey.
Ha, sen bu işi beceriyorsun aslında. Bak sen bu seri üretim yapsana. Sen bu işi becerebiliyorsun. Sen bu işi seri, seri üretim yapsan.
Ya bu bir hobi. Muharrem gel gel. Gel sen dolarını yapıyorsun. Bu iş bir hobi. Belki.
Evet. Ondan sonraki yemek. Hemen yemeğe çağırıyor.
Bunları yaptığı zaman bunları bir ilham kaynağı.
Dikkat çekiyor. Boş kaldım bunun başısın devamlı.
Şimdi bu mübarek Zülfikar'ın orijinal boyu yüz yedi santim. Bu tam orijinal değil. Aralarında üç dört santim fark var.
Hani dikkat çekiyor. Öğle arasında yemek şeyde çay molada hep bunun başındasın sen.
He, evet fayda saatlerinde uğraşıyorum. Veya akşam evde e, silah tamiriyle uğraşıyorum. Uğraşıyorum.
Hani ben, ben mesela bu işi yapmam yani bunu uğraşmam bununla ben.
İşte abi bu iş sabır işi.
Yani.
Sabır işi. Manyak adam işi yani. Akıllı adam uğraşmaz.
Yok abi manyaklık değil yani bu iş bir sanat hani.
Ya sabır istiyor yani uğraşı istiyor.
Ben
Beceri istiyor desem biraz şey, egoistlik yap, nefis yapmış olur. Allah'a söylüyorum, nefis yok. Ama uğraşmadan olmuyor. Bir karşılık var mı? Yok. Tamamen ben bunu yapıp bitirdiğimde aldığım haz bana yetiyor. Herhangi maddi manevi bir boyutu, manevi boyutu var da maddi boyutu yok bu işin. Yani vardır da bana yok. Ben bu tür şeyleri
Zaten maneviyata önem vermemişsin sen. Bunun farkındayız.
Evet. Gördüğün sap ağaç. Kayın dediğimiz kara gürgen. Bunu böyle işliyorsun, getiriyorsun.
Onları kan yapıyorsun sen.
Şimdi buna böyle zülfikar yapacağız. Ondan sonra bir kırmızı astar çekeceğiz. Sonra zımparalı bir vernik çekeceğiz.
Bunun maliyeti sana epey olacak yani.
Ha?
Maliyeti epey olacak sana bu işin.
Maliyet boyutunu karıştırırsan bu işleri yapamazsın. Dedik ya maneviyat bize yetiyor. Benim yatağımdan sap, sapı sordurdum. Ee, yüz seksen lira istediler. Sonra düşündüm bunu yapar, sapı niye yapamasın dedim. Kafama göre bir şablon çıkarttım. Yaptık. Yaptık oldu. Hani kötü komşu adamın mal sahibi yaparmış ya. Benim bize arkadaşım benim mal sahibi yaptı. Sağ olsun. Bunun şu anki kilosu, şu anki kilosu ne kadardır sence? Tahmini? Bir kilo yedi yüz lira.
Bak yani o.
Ha. Bu paslanmaz dövme çelik. Benim sanatım çelik konstrüksiyon olarak olduğu için dövme çelik. Yani on iki yaşından beri içinde. Bu bana oyuncak gibi gelir, sapını yapmak zor gibi. Efendim? Hayır geliyor. Benim için zor olan yanı sapı. Onu da becerdik Allah'ın izniyle.
On numara beş yıldız oldu ya.
Ha?
On numara beş yıldız oldu.
Hayır, bunun da ayakları var, ayaklarını da yapacağız. Ondan sonra bunu moplayacak, parlayacak böyle.
Birebir orijinal gibi. Senin derdin adam boğaz. Boğaz derdi adam. Başka derdi yok.